Kitaplığımı karıştırırken Şevket Rado'nun Eşref Saati'ne rastladım. Buradan da güler yüze ve gülmeye dair konuşmasını sizlerle paylaşacağım. Asık suratlı insanlardan hoşlanır mısınız desem, tabii bana gülersiniz. Zaten ben de biraz gülmeniz için söze böyle başladım. Güler yüze gülmeye dair olan bu konuşmayı asık suratla dinlemenizi istemem tabii. Konuşurken söze başladığımız sırada karşımızdakinin kaşlarının çatıldığını, asık bir suratla sizi dinlediğini görürseniz konuşmak hevesiniz kırılır. Lafı kısa kesip bu tatsız sohbeti bir an önce bitirmeye bakarsınız. Bir de karşısındakinin sizi güler yüzle dinlediğini, hatta araya biraz da tatlı söz karıştırarak sohbete renk verdiğini görecek olursanız, konuştukça konuşacağınız gelir. Benim için burada sizlerin yüzlerini görmek her ne kadar mümkün değilse de, sözlerini ve güler yüzlerini dinlemenizi tahayyül etmek bana cesaret veriyor. Bugünlerde de mutlaka bir beğenme veyahut iki satır bir yazı yazıp gidişatı özetlemek gerekiyor, değil mi sayın dinleyiciler? Devam ediyorum. Zaten öyledir. Güler yüz her şeyden evvel insana cesaret verir. Çünkü güler yüzlü insanlar her kusuru hoş gören, affeden insanlardır. Dünyada ilk adımlarını atan, yeni atmaya başlamış bir çocuğa herkes güler yüzle bakar. Onun her kusurunu yapabileceği ve bütün kusurlarını affetmeye layık olduğunu önceden kabul ettiğimiz için çocuk karşısında gülümseyerek bir yüz takınırız. Olgun insanlar yalnız çocukları değil, herkese affedici, kusura pek aldırmayıcı bir yüzle bakarlar. Bu dünya öyle çatık kaşla dolaşmaya, şunun bunun kalbini kırmaya diğer bir dünya değildir. Onun için güler yüzlü insanlar arasında yaşayanların hayatı asık suratlı insanlar arasında kalmış insanlardan, insanların hayatından daha tatlı geçer. Bazı kimseler vardır sanki Cenab-ı Hak onlara gülmeyi yasak etmiştir. Gülümsemeyi aklı başında adamın ciddiyetini bozar, bir hal zanneder. Yüz göz olmasınlar diye çocuklarına gülmezler. Kaşları sanki kudretten çatılmış. Çalışırken çatık, konuşurken çatıktırlar. Hatta kendilerine ettikleri zulüm yetmiyormuş gibi Gülenlere de kızarlar. Yalnız gülümsemekle kalmayıp arada bir kahkaha savuranları ciddi meseleler konuşmaya değmez insanlar yerine koyarlar. Hayatı böyle saymak çok yanlıştır. Unutmayalım ki biz insanların hayatından bir farkımız konuşmaksa öteki farkımız da gülmektir. Hiç siz ömründe gülen, kahkahalar savuran bir hayvan gördünüz mü? Zavallılar kim bilir ne kadar gülmek istiyorlardır. Hatta insan kardeşlerinin öyle bazı tuhaflıkları vardır ki onların karşısında her halde kahkahalarla gülmek için can atıyorlardır. Ama ne hikmetse yüzleri gülmeye elverişli bir şekilde yaratılmamıştır. Kendilerini ne kadar zorlasalar gülemezler. Buna mukabil insanlar çok şükür gülebiliyorlar. Allah bize böyle bir imkan bahşetmişken bu imkanı niçin bol bol kullanmamalı? Alen filozof hiddetin bir hastalık olduğunu söyler. Hem de hiddeti öksürüğe benzetir. Nasıl öksürük bir tahrişle gelirse hiddet de öyledir. Bir yere bir kere bulaştı mı bir kere ile kalmaz. İkide bir öksürdüğünüz gibi ikide bir hiddetlenir. Sağa sola çatarsınız. Bu hastalığın bir tek tedavisi vardır. O da gülmeye alışmaktır. Hayatı iyi karşılamanın sırrını bulabilmek için her şeyden evvel gülümsemeyi öğrenmeli. Belki siz de bilirsiniz. Her hadiseyi tebessümle karşılayan bir adama, e hayatta muvaffak olduğun için sen tabii daima gülersin. Ama biz öyle miyiz ya demişler. Adam bir kere daha gülmüş. Yanılıyorsunuz. Hem de çok yanılıyorsunuz. Ben hayatta muvaffak olduğum için gülmüyorum. Tam tersine güldüğüm için hayatta muvaffak oluyorum demiş. Bu söz boşuna söylenmiş bir söz değildir. İçinde herkesin bilmesi lazım gelen bir hakikat saklı. Soğuğa dayanmanın en emin çaresi soğuğu sevmektir derler. Hakikaten insan soğuğu aradığı zaman ne kadar şiddetli olursa olsun müteessir olmaz. Sıcacık şehir dururken karlı dağlara çıkanlar vaktinde evvel kışı arayanlar vardır. Karların içinde gömleklerini de çıkararak bir pantolonla adeta çıplak gezerler. Soğuk sıfırın çok altında olduğu halde onları üşütmez. Soğuğu sevdikleri için ona seve seve dayanırlar. Hayatta dayanmanın en emin çaresi de hayatı sevmektir.
İnsan bir kere hayatı sevince onun bütün külfetlerine katlanır. Hiçbiri ağır gelmez. Sizi çok seven anneniz nasıl sizin yüzünüze daima gülerek bakarsa, siz de hayata öyle güler yüzle bakar, etrafınızdaki insanlara da neşe verir, hayatın bir kat daha güzelleşmesine hizmet edersiniz. Güleriz ağlanacak halimize diyen şair, emin olunuz ki hata ediyor. Ağlanacak bir hal karşısında ağlamaya kalkan adamdan hiçbir fayda gelmez. Fakat gülümseyen adamda ümit vardır. Bu halin bir çaresini bulacak demektir. Güler yüzün halledemeyeceği hiçbir mesele yoktur. Buzlar güneş karşısında nasıl erirse, çetin meseleler de işe güler yüzle başlayan ve öylece devam eden insanların elinde çözülür, asık surata kapanan kapılar güler yüzle açılıverir. Bektaş'ın hikayesini bilirsiniz. seksen yaşında öldüğü halde mezar taşına beş sene yaşadı diye yazmış. Bu beş sene onun hayatta gülerek, neşe içinde yaşadığı, gam, kasvet nedir bilmeden hoşça geçirdiği senelermiş. Hayatımızı yaşadığımız yıllar boyunca uzatabilmek için her anımızı gülerek geçirmemiz lazım. Gene bizim bir şairimiz bir dostuna hediye ettiği resminin altına "Ağlarım hatıra geldikçe gülüştüklerimiz" diye yazmıştır. Bu da güzel bir sözdür. En iyi hatıra gülerek geçen günlerin hatırasıdır. Hayatta o günlerin sayısı az olursa insan bir gün gelir, ne etmişim de gülmemişim diye ağlayabilir. Yüzünüzden tebessüm, evinizden neşe eksik olmasın.